Koş şimdi.
Sol çadır atı yapıyorum direkt.
Tozunu bas. Sol olmaz. Sol çok uzak kalır. Sağdan girmen lazım.
Tamamdır.
Bak giriyorlar.
Onlar giremezler ya.
Gel gel. Gel. Sokayım sizi. Ah varıyor var yine ya.
Pot bas, sen pot bas içeri gidelim. Sağ tepeye bir tur toplansana.
Gel abi.
Şimdi koş, şimdi koş, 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 durma, koş. Koş, sakın durma, sakın sakın. Kanka çadır
Ben siz niye yürümüyorsunuz?
toplansana. ZTK alsana, ZTK al. Aga şu tepeye bekle, toplan, toplan, tepeden gireceksin.
Gel abi WR sokacağım direkt.
Çapraz toplan. Toplan, sağım var, toplan. Koş koş, tepeden gir içeri, gir gir.
WR oyna şimdi.
Direkt gir, sakın durma, dal dal, sakın durma.
Oyna çadır altı.
Sakın durma, sakın durma, sakın durma. Irk kalkar. Koş uzat, bas buradan, bas daha yürüme. 45 daha. 45 daha bir tane sollu ortalı. Yeter yeter. Gel geri sonra, gel geri. Gel geri oğlum, adam düşmüyor lan. Bekle burada, bekle, fazla kaçma, bekle. Diyor, bekle. Çekiyorum.
Sokamadık Lord.
Gel geri sonra. Bekle şurada. Oğlum bir tekno atın ya. Bekle burada, uzatın azıcık, bekle. Tozunu bas. Koş şimdi benimle, koş koş ilerle, 60'larla kalın yine bak, sollu ortalı hazır. Sağlı gel, sağlı, en sağlı, en sağlı, yola yola koş 2. Tek 60 ilerle, sollu ortalı hazır. Bas şimdi. Gel geri sonra. Bir neler vurdu, gel geri. Bekle burada. Bekle, bekle, en sol var, bekle. Koşsana en sola, 45'lerle 45'lerle uzat, ilerle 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 ilerle. İlerle, 60'ların dönüyor, koş. Camın arkasında topluyor bak, koş 2 tek 60 ilerle. Sağlı ortalı yola doğru koş. Koş koş ilerle, uzat. Bas buradan. Basma, ilerle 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 ilerle. Şimdi bas. 45 de at bir tane sollu ortalı. Gel geri sonra, fazla kaçma, gel geri. Bekle burada, bekle bekle. Bekle, Nova yok ki, götüremiyorum abi. 70-60 gideceksin. Yürü şimdi ben de sol dipten.
Ay ay.
Yürü. Oğlum 70 60 70 Nova'sı gelsin abi.
Ne bileyim kuleler benden önde mi gidiyorlar? Ne yapıyorlar da kuleler bana çalışmıyor, onlara çalışıyor.
Benle yürü aga, benle benle benle. Benle yürü. Koş benle, bak sağım var, koş. İlerle en sol dipten, en sol dipten koş, tozunu bas, sakın durma. Sakın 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 durma. Yürü benle, sağına döneceksin. Koş benle karşı duvara doğru. En sol dipten bir tur S bas. Sunlight 70, koş şimdi en sol dipten koş. Tam yol var, koş 2. Tek 60 ilerle okçulara doğru sağlı ortalı hazır. İlerle. İlerle ilerle ileriye doğru hazır. Bas burada. Gel geri sonra. ZT kal. Bir tane ZT kal gel geri. ZT kal gel geri. Gel geri dara doğru. Kan life alacağım ben. TP'ye karışma. Bekle Price KZ'de herkes SVSC silsin aga herkes. Herkes bak bekliyorum. Çok seri SVSC sil. Herkes herkes. Silenler benim yanıma gelsin. Bakayım silenler. Silenler gelsin.
Yok hocam ya, Hera sevmiyorum ben. Kullanmıyorum Hera.
Omar arkada karşısına çek.
Ben Covara sarıyorum.
Hasan sen de 7'yi al kanka. The Last'ta şey alsın. Last Quit'i 4'ü.
Seksi priestimi her haliyle görmek istiyorum.
O yol geliyor.
Hera çık.
Koş sollu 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 sollu. Sağa gelsene sağ sağ. Bize tepeden vuralım ya. Sağdan gel. Tam önün geliyor. Tam önün bak. Sollu tepeye doğru uzat. Bekle burada bekle. C'ye bas otur. C'ye bas otur. Bas bas önüne. Ön kalkar.
Lan çekmeyin lan, sigara sarıyorum.
Taşa doğru bas. Gel geri. KS'ye gitti var ya hepsi yemin ederim. Gel geri. Bak gel geri. En sol çapraz tepeyi gördüm. Gel geri. Endini aç hafif. Mete aldım ben. ZT kal içine bir tane asas gel. Bana bir tek tut kanka bekle. Bak sol çapraz tepeye koşacağız. Tozunu bas. Bekle topluyor bak. Tam yanıma gelsene. Tam yanıma. Yola koş. Yola koş. Sağ çap bak. Sağ çapraz uzatacağız. Koş benle sollu. Koş. Dön şimdi sağ çapraza. Sağ çapraz uzat. Bak sağlı ortala hazır. Bas burada. Sağa diyorum sola basıyorum. Gelsene geri gel gel. Gel geri. Gel geri. Solda sizi vuramadı zaten. Gel geri. Bekle burada. Bekle burada. Bekle. Tozunu bas kanka. Bekle hazırlan. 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 Sol da var sağ da var. Hazırlan. Aga sağa koşacağız bak sağ sağ. Bekle önüne koş.
Lan dur bir sigara sarıyorum.
Allah geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Çek beni. Çek beni ya. Öldüm ben. Çek beni. Gel geri tur. Gel geri. Bekle burada fazla kaçma. Tozunu bas. Koşsana benimle. Koş koş. Tam önüne koş. Koş tek at. Bak sollu tepeye doğru. Tam karşıya. Tam karşıya koş. Hazır. Sağlı sağlı. En sağ uzat. İlerle. Sollu bas aga. Bas sollu.
Gel geri sonra. Hiçbir şey yok. Gel geri, yarısı sağa bakıyor. Yarısı ZT kal. ZT kal hemen gel geri. ZT kal. Geri gel, geri gel, geri gel. Bak ileride gel geri. Sakın durma. ZT kal bir tur daha. ZT kal. ZT kal. Tozunu bas. En sol, bak en sol geldi. Uzat. İlerle. Bas burada. Gel geri sonra. En sol geliyor. En sol geliyor. Gel geri. Tam yanıma gel. Bekle. Tam yanıma. Geri gel. Geri gel. R bağlasana. R bağla ya. Bana bir tur R bağla. Bekle burada. Tam şuraya çık. Bekle. Bekle. Tozunu bas. Bekle. Bekle, yol sıkıntı. Bekle. Sağda var. Solda var. Aga bekle. Sollu koşacağız. Sağımıza döneceğiz. Tamam mı bak.
We lose our
Tamam
Koş şimdi benimle sollu
sight
amına koyayım.
tozunu bas. Sağ girişe döneceğiz.
in the spirit of things.
Koş sollu sollu. Dön şimdi en sağına. En sağına girişe dön.
We lose our sight when we put our trust in
Sollu tepeye doğru uzat. Bas burada.
Abo.
things of this material world, of things that fade away.
Bas. Gel geri sonra. Ben direkt öldüm. Kesemedim zaten LR'de.
But we keep coming back, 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 keep coming back.
Zaten adamların monosu yok gittiğimizde. Geri gel. LR 45 attı, o da vuramadım zaten. Gel geri. Toplan şuraya.
One lifetime of things we know.
Gel geri sonra.
Biz de aldık ya.
Ben attım hemen ya. Pars alayım bir. Aynen. Bekle burada. Bir parti biz almış. Bekle, pot alıyorum 2 saniye. Bekle. Can pot da almayacağım zaten. Bana pot alacağım şuraya. Çek beni hemen.
Cut center.
Oha lan. Adam mı düşüyor hala? Yürüsene, yürü yürü.
Cut center.
Sağ, en sağına dönsene bak. Suya doğru, suya doğru. Sağlı sağlı. Koş benimle. Tozunu bas. Sollu gelsene bak. Girişe kaçıyor bak. Koş. Sollu sollu. En sollu gel. İlerle, tam giriş var. Giriş sağını topluyor. Sen girişe koşsana, girişe girişe. Ağacın altına doğru uzat.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Yani koş koş. Koş. Bekle bir tur, bekle bekle. Bunlar gitsin, biz gideceğiz. Bekle, tam çamın arkası var. Koş şimdi benimle, koş koş. Reste koş. Alana çık bak. Yaklaş aka tek atmış. İlerle. İlerle sollu sollu ilerle ilerle. Durma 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 durma. Okçulara doğru. Sakın durma. Sakın durma. En sola dur. Bas.
Bas bir tane gel geri ya. Çok kaçtılar. Gel geri. Kapatmayalım. Bekle burada. Bekle burada. Bekle sağ tepeden. Koşsana benimle. Koş koş. Sol dipten ilerle. İlerle sol dipten. İlerle. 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 Tam dar var. Bak koş. Novası yok. Koş koş. Ay sen de Kerem koş. En sağ okçulara en sağ orta yola. Sola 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 sprey. Sola sola uzat. Bas burada. Gel geri sonra. Gel geri. O yolu gördün mü? Tam yanıma bak. Bekle buraya otur. Bekle buraya. Otur buraya. Geri gel. Geri gel. Magiler geliyor. Gel geri. Gel geri durma ya. Vuramazlar aga oha ya. Gelsene geri. Bakmıyorsunuz mu? Çektim aga. TP at. TP at. CC atsana. 2'ye CC at. Bekle bunlar gitsin hemen arkalarından gideceğiz. Bekle. Bekle yola koşacağız. Tamam bak yola koşabilirsin. Bekle. Toz bas. Bekle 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 bekle. Şimdi koş. Şimdi koş. Sol dibe uzat. Ice attım bas. Bas aga. Basacağım mı? Polis çağırayım mı? Bekle burada. Ice attım diyorum kanka ya. LR attın mı sen orayı Kerem LR?
Attım attım. 60 LR ile başladım.
Bekle. Bekle kanka. Bekle toplan. Zaten LR için bekle.
Sol değil mi?
Tozunu bas. Bekle sol dip gene gelecek. Hazırlan. Toz bas. Koş şimdi geliyor bak. Koş uzat. İlerle bas şimdi bas.
Bekle 45 at gel geri. 45 at gel geri. Elim parlasın. Geri gel, geri gel. Nova at sans gel geri. Dön şimdi arkana bas kaldır. Bas kaldır kesin. Gel geri sonra.
Herkes atmaz 10K'yı öyle.
Gel geri. Novası yok ki adamın ya. Gel geri bekle. GC atsana adamları burada. Bekle koşsana 45'lerle 45'lerle hazır çimlere doğru. Bas gel geri yalandan. Yalandan bas gel geri. Koş şimdi ben de sol dipten koş. Irk var. Koş kirlik 60'larla uzatarak aynı anda hazır. Bas şimdi.
Kaldık burada Koyun.
Gel geri sonra. Tapalala gel.
Kalksın
4-5 kişi.
Go look in the mirror, say hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain.
Dara gelsene, bekle burada. Bekle. Oğlum oradan kaç kişi düşmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi. Orada ben 10 kişi görüyorum. Bir parti mage 3-5 demeli görüyorum. Toz bas koşsana benimle. Koş koş hızlı koş.
Beni bir daha alsanıza.
Bekle bir saniye, aldım adamı. Yola koş, yola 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 koş.
And I've been
Bas şimdi. 45'e kadar bir de solda ortada 45 vur. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Eyvah ölecek. Nova yok ki. 70 olsa 70'lere basacaksın. Gel kulenin arkasına. Aldım adamı. Adam çek, adam çek. Hasan alıyorum. Adam çek, çabuk adam çek.
Çökeme.
Zırh geliyor topla. En sola, en sola 60'larla hazır. Bas, bas kafana 60'lara. Vur bekle. Gel hemen geri gel, geri gel, geri gel, geri. Bekle burada 3 tekrar aldım. Bekle burada, bekle bekle. Çok güzel vurdular. Bekle. En soldan kıvrasana ben de. En soldan, en soldan. Sol bas, kulenin sağa geliyor bak. Dön şimdi kulenin sağına. Bak ben de tek 60'larla mageler doğru uzat. Bas buradan bas.
Yeah. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right.
That it feels right.
Gel geri sonra. 45'lerle yürüsene sağa. Bas geri gel yalanla. Yalanla.
Feels right.
Al safe'i.
Al şunu al vermez.
Gel geri şimdi tozunu bas. En sağdan açıl benimle.
So right, so right, so right.
En sağdan açıl. Toz bas. En sağdan ilerle benimle. Aldım iç içe iç içe yaklaş. Tek at. Sollu ortalı tam yola doğru ilerle. Uzatarak aynı anda hazır. Tam bak karşı karşı kule altı topluyor. Koş iki. Tek at. Sağlı orta iki parti hazır. Bas. Bas sağa bir tane. İki tane adam geri gelsene. Ben de lak var anlamadım. Bir parti adam gözüküyor. Gidiyorum bir kişi var. Gel geri. Gel geri. Arkana dön 45'lerle 45'lerle dön. Dön işte T bastım 45'lerle Ice'larla hazır. Bas yalanla.
Sol mele. Sol mele girdi.
Bas hemen ilerle en sola en sola kuleye dön.
Sol.
Bak sağ kafana bas bas kafana. Bas tohumları sonra. Bas tohumları sonra. Bas tohumları sonra.
Arkadaşlar ben geçiyorum. Bizimkiler toplanmış. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Senin eline sağlık Mert. Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
O şeyi bize kesip atacaksın değil mi?
Sağ olun. Efendim?
Kesip atacaksın değil mi bize?
Tamam öyle yapayım o zaman. Ayarlayacağım.